Evet, merhabalar. Bugünkü konuklarımız Ford Focus ve Corolla olacak. Focus'un da 2021 model yılı fiyat listesi belli oldu. 2021 model Focus Sedan Trendix 1.5 TVCT benzinli atmosferik motorlu versiyon için açıklanan fiyat 210.400 TL. Focus cephesinde 1.5 3 silindirli atmosferik bir motor kullanılıyor. Bu motor 123 beygir ve 150 Nm'de tork üretiyor. Rakibi Corolla da aynı formülle geldi. Aynı şekilde 3 silindirli 1.5 motor 123 beygir, sadece tork olarak 153 Nm üretiyor. Sanki aynı motormuş gibi ama tabii ki motorlar farklı. Trendix donanımına şöyle bir baktığımızda 16 inç alaşım jantların standart olarak sunulduğunu görüyoruz. Burada donanım olarak Corolla ile Dream pakette kıyaslayabiliriz diye düşünüyorum. Tabii ki eksiler artılar var. Şimdi fiyat klasmanına baktığımızda 210.400 liralık Trendix Focus fiyatına karşılık Dream paketli bir Corolla'nın 219.550 liraya satıldığını görüyoruz. Corolla'nın başlangıç seviyesine döndüğümüzde ise rakam Vision pakette 203.600 lira olarak karşımıza çıkıyor. Rekabette motor özellikleriyle eşleşen iki ürün fiyat anlamında da eşleşmiş gibi gözüküyor. Bir tarafta Japon ekolü varken bir tarafta da Amerikan ama tabii Almanlaştırılmış bir Amerikan ekolünden bahsediyoruz. Focus mu Corolla mı? Aynı fiyat segmentinde sizin tercihiniz hangi araçtan yana olurdu? İki aracın çarpışma testlerini de kıyasladığımız bir video kanalımızda mevcut. Onu da sağ üstteki i butonundan inceleyebilirsiniz. Fiyat skalasına baktığımızda %50'lik ÖTV diliminde kalan kaliteli sedanlar olarak iki ürün de karşımıza çıkıyor ve cazip fiyatlarla piyasadaki rakiplerinden ayrışıyorlar. Otomatik vites cephesine geldiğimizde Corolla'nın avantajlı olduğunu görüyoruz. Dream paketle birlikte otomatik vitesli model 228.300 lirayla %50'lik ÖTV diliminde kalıyor. Corolla'nın CVT şanzımanına karşılık 6 ileri tam otomatik tork konvertörlü bir şanzıman kullanan Focus tarafı ise 285.300 liralık Trendix atmosferik motorlu versiyon fiyatlandırması bulunuyor. Burada düz vitesle otomatik arasındaki 75.000 liralık fiyat farkı, ÖTV farkı ve donanımsal farklılıklar şanzıman farklılıklarından oluşuyor ki 75.000 lira çok büyük bir rakam.
Benim kişisel tercihlerimi de merak ediyorsunuz. Bu anlamda Focus atmosferik motoru ve düz vitesli bir araç olarak baktığımda oldukça cazip gözüküyor ki bu fiyat etiketinde büyük ihtimal ben Focus'u seçerdim. Tabii ki otomatik şanzıman isteğiniz varsa Focus %80'lik ÖTV limitine girmesiyle oyunun dışına çıkıyor. Bu durumda da Corolla daha cazip bir seçenek haline geliyor. Peki siz hangisini tercih ederdiniz? Sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Burada tercihiniz Focus'tan mı yana olur, Corolla'dan mı yana olur? Düz vites ve otomatik için farklı farklı değerlendirirseniz sevinirim. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.